Tekrar arkadaşlar merhabayın. Ben Enver Usta. Yine birlikteyiz. Şimdi de triger kayışının sentesini göstereceğiz. Canlı yayında motoru topladık.
İçinde düştü ya.
Bir trigere kaldı şu anda, gördüğünüz gibi etrafını toparladık. Çok uzun oluyor diye yapamadık.
Bir şey olmadı abi.
Senteye getirmek için şimdi arkadaşlar üç tane işaretimiz var. Eksantrikte gördüğünüz gibi şu delik, bu delik burada olacak. Civatayı takacaksınız deliğe.
Adam da bir market.
İşareti yukarıda olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işaret yukarıda. Bu delik hizasında olacak. Deliğe civatayı takacağız. Sonra da alt krankta da krankın işareti gördüğünüz gibi şurada bir noktası var. Görebiliyorsunuz, gördünüz. Kama yeri yukarıda olacak. Kama gördüğünüz gibi aşağıda olacak. Pompa çok önemli değil ama yeni araçlarda pompayı da ayarlamak gerekiyor. Pompanın işareti de burada olacak. Burada şeyin hizasında. Şimdi kayışımızın üstünde de gördüğünüz gibi ok yönü saat yönüne dönecek. Bir pompanın, iki eksantrik. Aşağıda da gördüğünüz gibi içi beyaz, dışı da üç tane çizgimiz var. Üç çizgiyi şimdi üç çizgiyi getireceğiz. Önce grangı grangı getirdik. Pompanın işaretini de getiriyorum. Pompanın eksantrik işaretini getiriyorum.
Gergi bilyası kutusundan çıkarttık, yeni eski. İşaretimizi getirdik. Gergi bilyamızı buradaki yerine koyuyoruz. Altı alyan yardımıyla kayışımızı ok yerine döndürüyorum. Yakından göstereceğim. Gördüğünüz gibi işte bak, birinci işaretimiz çizgisinde, deliğinde gördüğünüz gibi beyaz. Bu ikinci işaret. Bu da burada. Üçüncü işaretimiz burada. Bu da gergi. Görüyorsunuz gergiyi de saat yönüne doğru çevirerek tam ortasına ayarlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde ayarlıyoruz. Yani sentemiz bu şekilde, gördüğünüz gibi yaptık.
Motoru iki tur saat yönüne döndürüyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra tekrar tentemize getiriyoruz. Gergini kontrol ediyoruz. Bir kısmı diğer kısmı sıkıyoruz. Evet arkadaşlar, yani kayışını gördüğünüz gibi bu şekilde ayarlıyoruz. İşlemimiz tamamdır. İki tur motoru çevirdik. Yerinde her şey güzel. Tentesinde bir sıkıntısı yok. Böylelikle işlemimiz bitiyor.